Evet, herkese merhabalar. Steam yaz indirimleri için hazırlamış olduğum ikinci video ile tekrardan karşınızdayım. Öncelikle aranızda ilk videoyu izlememiş olanlar varsa izlemenizi tavsiye ederim. O videoda bütçe dostu ve kaliteli oyunlara yer vermiştim. Bu videoda ise farklı bir şey denemek istedim. Bu sefer indirim oranı düşük olsun ya da pahalı bir oyun olsun fark etmeksizin gerçekten sizlere önermek istediğim ve herkesin deneyim etmesini arzu ettiğim oyunlara yer verdim. Dediğim gibi bazıları pahalı olabilir ya da indirim oranı düşük olabilir. En azından ilginizi çekenleri istek listenize ekleyip ileriki zamanlarda alabilirsiniz. Bir de hatırlatma yapayım. Bundan sonraki video büyük ihtimalle içinde 50 ya da 60 adet oyunun yer alacağı bir Steam ücretsiz oyunlar videosu olacak. Bu yüzden hem o videodan haberdar olma hem de kanalıma destek olma adına abone olur ve videoya beğeni atarsanız gerçekten çok güzel olur. Şimdi oyunlara geçelim. İyi seyirler. A Hat in Time platform türünün belki de en underrated oyunlarından biri. Müzikleri, görsel tarzı ve oynanışıyla gerçekten oldukça başarılı bir yapım. Hikayesine baktığımızda gemisiyle bir gezegenden geçerken başına gelen olaylar sonrası gemisi düşen Hat Kid isimli bir kızı kontrol ediyoruz. Oyun boyunca gemi düşmesi sonucu gezegenin farklı bölgelerine dağılan 40 adet kum saatini tekrar toplamaya çalışıyoruz. Vanquish'i çıktığı zaman TPS aksiyon oyunu sever biri olarak cidden oldukça keyif alarak bitirmiştim. O dönem sadece PlayStation 3 ve Xbox 360 konsollarına çıkan Vanquish yıllar sonra bilgisayarlara da konuk oldu. Oyun uzak gelecekte Amerika'nın kendine ait devasa bir uzay istasyonunu Ruslara karşı savunmasını konu alıyor. Biz de burada istasyonu savunmakla görevli Amerikan ajanı olan Sam'i kontrol ederek özel kıyafetimizin de desteğiyle Ruslara karşı savaşıyoruz. Adaka, oyuna da ismini veren gizemli gezegen Adaka'da geçen bir FPS oyunu. Özellikle silah çeşitliliği ile dikkat çeken oyunda bu silahlar haricinde sol kolumuzdaki yer çekimi silahını da kullanarak nesneleri tutup fırlatma gibi aksiyonlara da girebiliyoruz. Truck Racer 2013 yılında çıkmış olan bir kamyon yarışı oyunu. Simülasyondan ziyade arcade bir oynanış barındıran Truck Racer'ın ister şampiyona modunu oynayın veya da ekranı ikiye bölerek arkadaşınızla oynayın. Tabii oyunun online modu da mevcut ama bu kadar zamandan sonra kimse var mıdır bir şey diyemem. Will Riley karakterini kontrol ettiğimiz American Fugitive'de babası bir cinayete kurban giden Riley babasının ölümünden sorumlu tutulur ve hapse atılır. Sonrasında ise Riley hapisten kaçarak gerçek katili bulma umudu ile aksiyonun bol olduğu bir maceraya atılır. American Fugitive için top-down kamera açısını kullanan ve temel yapı olarak baktığımızda da GTA ve Just Cause karışımı bir oyun diyebiliriz. Transistor güzel müzikleri ve de başarılı görsel tarzına ilave olarak ister gerçek zamanlı istersek de sıra tabanlı aksiyona girmemize imkan sağlayan etkileyici bir rol yapma oyunu. Bir saldırı sonucu sesini kaybeden şarkıcı karakterimiz Red, kaybettiği sesi geri kazanmak isterken yaşadığı şehirdeki kaos ile de mücadele etmek zorundadır. Bu amaç uğruna en büyük yardımcısı ise oyuna da ismini veren ve kendi benliği olan kılıcımız Transistör'dür.
Apex Heroines anime tarzı görsellere sahip bir aksiyon rol yapma ve hack and slash oyunu. Oyunda ilerledikçe her biri yeni bir oyun deneyimi sunan kendine özgü özelliklere ve tamamen farklı dövüş stillerine sahip 6 karakterin de kilidini açabiliyoruz. Hikayesine baktığımızda insanların ayak basmaya cesaret edemediği hayalet bölgede MetaHuman faaliyetleri ortaya çıkınca biz de bir MetaHuman avcı grubu üyesi olarak MetaHuman'lara karşı savaşıyoruz. Bir psikolojik gerilim ve macera oyunu olan The Cat Lady'de 40'lı yaşlarına gelmiş olmasına rağmen hayatta hiçbir şey istediği gibi gitmemiş ve bu yüzden de bunalıma girip intihara yeltenen Suzan'ı kontrol ediyoruz. İntiharıyla beraber kurtuluşa ereceğini düşünen Suzan çok geçmeden doğaüstü varlıkların da içinde bulunduğu acı ve ızdırap dolu bir maceraya yelken açar. Bastion oyun dünyasının büyük ses getiren ilk indie yapımlarından biri. Aksiyon macera oyunu Bastion'da Calamity denen ve oyunun geçtiği Kalondia diyarını paramparça eden bir olay sonrasında Kit isimli bir çocuğu kontrol ediyoruz. Kit ile beraber bir anlatıcının eşliğinde Kalondia diyarına güç veren çekirdekleri bulma yolculuğuna çıkıyoruz. Bastion kendine özgü görselliği ve de keyifli oynanışıyla denenmesi gereken oyunlardan biri. Vebalı bir kasabanın içine bizleri bırakan hayatta kalma oyunu Pathologic 2, derin hikaye anlatımı, karmaşık karakterleri ve ahlaki seçimleriyle derin psikolojik ve atmosferik bir deneyim sunuyor. Düşman bir toplulukla ve kötüleşen sağlık durumlarıyla uğraşırken bir yandan da salgının ardındaki gizemleri çözmesi gereken bir doktor rolünü üstleniyoruz. Beer and Breakfast bulunduğu ormandaki terk edilmiş kulübeyi pansiyona çevirmek isteyen ayı Hank'i kontrol ettiğimiz bir yönetim oyunu. Pansiyonu büyütüp içerisini oldukça çeşitlendirilmiş mobilyalarla döşeyebildiğiniz oyunda müşterilerinizi memnun edip daha çok para kazanmaya çalışıyorsunuz. Hikayesi, yan görevleri, karakterleri ve içinde sırlar barındıran ormanıyla Beer and Breakfast türü sevenler için hoş bir sürpriz olabilir. Oh Deer ciddi anlamda sıra dışı diyebileceğimiz bir parti oyunu. Bir kişinin avcı olduğu oyunda diğer 4 oyuncu geyik kılığına giriyor. Avcı gece olmadan oyuncuları avlamak zorundayken geyik kılığındaki oyuncular da ormandaki diğer geyiklerin arasına karışıp onlar gibi davranarak hayatta kalmaya çalışıyor. Bears in Space absürtlüğün adeta tavan yaptığı ve sizlere katıksız saf eğlence vadeden bir FPS shooter ve platform oyunu. DNA'sı Beertana isimli bir dişi ayı ile birleşmiş bir astronot olan Maxwell Atoms rolüne bürünüp birbirinden acayip silah ve aletleri kullanarak robot orduların adeta içinden geçiyoruz. Oyunda bal kavanozlarını tüketip ayıya da dönüşebiliyor ve düşmanlarımızı sadece mermi değil pençe manyağı da yapabiliyoruz. Oyunun Türkçe dil desteği de bulunuyor. My Time at Portia çok kaba tabiriyle yakın geçmişte oyun dünyasına damga vuran ve kimsenin dilinden düşürmediği Palworld ve yine kendi türünün sevilen oyunlarından Stardew Valley karışımı diyebileceğimiz bir yapım. Oyunda çiftçilik ve hayvancılık yapabilmenin yanı sıra inşaat işleriyle de uğraşıyor ve açık dünyayı keşfederken türlü türlü yaratıklara karşı da mücadele ediyorsunuz. My Time at Portia'da Türkçe dil desteği de bulunuyor.
Şimdi biraz da bu videomuza destek verip sponsorumuz olan Oyuncu Büfem'den bahsedelim. Biliyorsunuz Steam dolara geçtikten sonra oyunlardaki ciddi fiyat artışları oyuncu olarak bizleri bayağı zor durumda bıraktı. Peki ne yapacağız? Eğer yeterli bütçemiz yoksa oyun oynamayı mı bırakacağız? Tabii ki hayır. Oyuncu Büfem sayesinde Steam, EA Play, Ubisoft, Epic Games ve Microsoft Store gibi dijital mağazalardaki tüm oyunlara erişme imkanınız bulunuyor. Bunların haricinde birbirinden güzel fırsat paketlerine erişme fırsatınız da var. Peki bitti mi? Hayır. İsterseniz macera arayıp Steam Random Key'lerde alabilirsiniz. Hatta Xbox Game Pass ve Game Pass Ultimate'e bile süre sınırı olmadan sınırsız erişebilirsiniz. Muhtemelen farkındasınız, Game Pass bizim gibi ekonomik olarak sıkıntıda olan ülkeler için gerçekten büyük nimet. Alışveriş sepetinizi hazırladığınızda indirim kuponu bölümünde Pas Tutmaz Oyuncu 15 koduyla ilk siparişinize özel %15 indirimden de faydalanabilirsiniz. İletişim anlamında da Oyuncu Büfem'e WhatsApp ve Instagram haricinde 7/24 aktif olan canlı destek kısmından da istediğiniz an ulaşıp destek alabilirsiniz. Kendilerine destekleri için bir kez daha teşekkür edip oyunlara kaldığımız yerden devam edelim. Beat Slayer'ı Hades ve Hi-Fi Rush oyunlarının bir çocuğu olsa nasıl olurdu sorusunun cevabı gibi görebiliriz. 90'lardan ilham alan distopik bir Berlin'de robot sürüleriyle savaşan baş belası bir müzik aşığı ve kurnaz tamirci Mia'yı kontrol ettiğimiz Beat Slayer, içinde harika müzikler barındıran ritim odaklı bir roguelite ve hack and slash oyunu. Mustache, müzik ritimlerine uygun olarak gelen düşmanları aşağıdan veya yukarıdan vurup ritimleri tamamladığınız, birbirinden güzel müzikleri bulunan, oynaması zevkli ve grafikleri de güzel tatlı bir yapım. Beneath the Deep, bulmaca çözme ve keşif odaklı bir psikolojik korku oyunu. Komadan uyanan ana karakterimiz kendisini yıkık bir devlet tesisinde bulur. Bu tesis dış dünyadan korunabilmesi adına okyanus uçurumunda inşa edilmiştir. Karakterimiz bir yandan burayı keşfedip neler döndüğünü anlamaya çalışırken diğer taraftan tesisteki garip yaratıklardan kurtulup hayatta kalmalıdır. The Pillars of the Earth, dünyaca ünlü yazar Ken Follett'ın en ünlü kitaplarından olan 1989 yapımı Bir Katedralin Öyküsü kitabının bir nevi oyun uyarlaması. Görsel roman türünde olan oyun 12. yüzyılda geçiyor. Oyunda kontrol edebildiğimiz 3 karakterin de yaşadığı kasabaya bir katedral yapımını temel alan oyun 30 yıllık bir hikayeyi bizlere aktarıyor. Oldukça başarılı hikayesi ve güzel grafikleri haricinde bizi mutlu edecek diğer husus ise oyunda Türkçe dil desteği de bulunması. BlazBlue ülkemizde pek bilinmese de birçok ülkede popüler olan bir dövüş oyunu serisi. BlazBlue Entropy Effect ise bu serinin benzetmek gerekirse Dead Cells ve Hades gibi aksiyon roguelike türündeki bir yan oyunu. Dead Cells ya da Hades'in aksine oyunda farklı silahlar bulmak yok. Bunun yerine her biri kendi silahına sahip 10 kadar karakter mevcut. Hangi karakterle oynarsanız onun kullandığı silah ve becerilerine göre karşınıza çıkan yetenek ve ekipmanlar değişiyor. Kendisi benim bu türdeki favori oyunlarımdan da biri. Friends vs. Friends bir aksilik olmazsa bu yaz indirimlerinde benim de alacağım oyunlardan biri. Bu PvP oyununda teke tek, 2'ye 2 ya da 3'e 3 kapışmalara çıkıyorsunuz. Silah, tuzak veya lanet gibi kartları kullanarak desteler kurup maç içinde bunları kullanabiliyorsunuz. Ayrıca kartlara seviye atlatarak daha etkili olabilmelerini de sağlıyorsunuz.
1700'lü yılların Fransa'sında geçen Card Shark oyununda çeşitli salonlardan kumarbazları dolandıran dilsiz bir karakteri kontrol ediyoruz. Çeşit çeşit kart oyunu oynayabildiğimiz Card Shark özellikle görsel anlamda cidden çok iyi bir oyun. Oynanışta da bazen düzgün bir şekilde kart oyununu kazanmaya çalışırken çoğu zaman bir dolandırıcı olduğumuz için hile yapmaktan da kaçınmıyoruz. Evil West biz oyuncular için bence 2022 yılının en güzel sürprizlerinden biri oldu. Bizleri vampirlerin cirit attığı fantastik bir vahşi batı Amerika'sına götüren oyunda bir vampir avcısı olarak oyun boyunca elde ettiğimiz yeni silah ve yeteneklerin haricinde geliştirmeler de yaparak vampir ve diğer düşmanların adeta içinden geçiyoruz. Castle Crashers benim de kişisel olarak oldukça beğendiğim bir beat'em up oyunu. 25'ten fazla karakterin ve 40'ın üzerinde silahın kilidini açabildiğiniz oyunda kazandığınız puanlarla karakterinizi istediğiniz şekilde güçlendirebiliyorsunuz. Oyunu dilerseniz 4 kişiye kadar co-op olarak da oynayabilirsiniz. Castle of Alchemist bir kule savunma oyunu, düşmanlara karşı çeşit çeşit tuzak ve silah kullanabilmenin yanı sıra karakterimizi bizzat yöneterek aksiyona da girebiliyoruz. Detaylı diyebileceğimiz yetenek ağacı sayesinde de becerilerimizi değiştirip geliştirebiliyoruz. Oyunda Türkçe dil desteği de mevcut. Anlatı odaklı bir oyun olan Death and Taxes'ta kimin yaşayıp kimin öleceğine karar vermekten sorumlu olan kaderin yardımcısı adlı bir Azrail olarak oynuyorsunuz. Tabi vereceğiniz kararlar hem oyunun dünyasında hem de karakterimiz için bazı sonuçlar doğurabiliyor. Oyunda Türkçe dil desteği de bulunuyor. Cookie Cutter elle çizilmiş güzel görsellere sahip bir aksiyon Metroidvania oyunu. Cookie Cutter'da bir cyborg olan Cherry rolündeyiz. Oyunun başında yaratıcımız bilim kadını Shinji kaçırılır. Biz de kıyamet sonrası distopik bir dünyada kötü adamlara dünyayı dar etme ve Shinji'yi kurtarma görevini üstleniyoruz. Hikaye içerisinde farklı seçimler yapabiliyor ve bu sayede ilerleyişte değişkenlik sağlayıp yeni eşyalara da ulaşabiliyoruz. Hunter X görsel tarzı ile bir anime havası veren fakat oldukça da zorlu diyebileceğimiz bir Metroidvania oyunu. Bol silah çeşidiyle dikkat çeken oyunda düşmanları öldürüp kazandığımız puanlarla Dark Souls oyunlarındaki level atlama sistemine benzer şekilde level atlıyoruz. Bir şeytan avcısı olan karakterimiz bir av esnasında yaşanan bir olay yüzünden paralel evrene geçiş yapar. Sonrası içinse geri dönüş mücadelesi diyebiliriz. Engarde benim de bu yaz indirimlerinde bütçe kalırsa almayı düşündüğüm oyunlardan biri. Bir dövüş ve hack and slash oyunu diyebileceğimiz Engarde'de bir hikaye olsa da oyunun kendisi bile bunu pek önemsemiyor. Engarde tamamen eğlence odaklı bir yapım. Özellikle oyunlarda parry ve dash kullanmayı sevenler Engarde'den bayağı keyif alır. Oyunda çoğu zaman kılıcımızla ve bazen de aklımızı kullanıp çevredeki eşyalarla karşımıza çıkan düşmanları pataklıyoruz. Yaz indirimleri için hazırladığım ilk videonun giriş konuşması kısmında arka plana bu oyunun görüntülerini koymuştum. Çok fazla kişi oyunun ismini sorunca ben de bari bu videoya koyayım dedim. Kendisi benim de çok beğendiğim ve de baya baya sağlam bir aksiyon roguelike ve Metroidvania oyunu. Hikayede kısaca Death yani ölümü yönetiyoruz. Oyunda ölümün tatil planlarını bozup ona baş kaldıran iblislerine karşı mücadele veriyoruz.
Bir platform ve Metroidvania oyunu olan Hack, felaketle harap olmuş bir dünyada geçiyor. Kontrol ettiğimiz karakter ise bu harap olmuş dünyada insanların bir sığınak olarak gördüğü ve felaketten etkilenmemiş Sanho adlı ülkeye doğru tehlikeli bir yolculuğa çıkıyor. Hack başarılı bölüm tasarımlarının yanı sıra keyifli platform ve aksiyon mekanikleriyle de ön plana çıkıyor. Oyunda Türkçe dil desteği de bulunuyor. Clash Artifacts of Chaos sıra dışı bir hack and slash oyunu. Zenozoik adlı tuhaf diyarda münzevi bir hayat yaşayan dövüş sanatları ustası Pseudo ile maceraya atıldığımız oyun ilginç grafik tarzının yanı sıra özellikle akıcı ve de oldukça keyifli combatıyla dikkat çekiyor. The Deadly Tower of Monsters tüm amacı film ve oyunlardaki klişelerle dalga geçmek olan ve tamamıyla mizahi bir film setinde geçen bir aksiyon macera oyunu. The Deadly Tower of Monsters aslında içinde bulunduğumuz bilim kurgu filminin ismi. Biz de bu filmde yer alan 3 oyuncuyu kontrol ederek sözde gemimizin düştüğü gezegendeki canavarlar kulesine tırmanmaya çalışıyoruz. Record of Lodoss War görebileceğiniz en başarılı saf Metroidvania oyunlarından biri olabilir. Özünde bir animeden gelen oyunda Deadlit isimli karakterimiz bir anda gözünü gizemli bir labirentte açar. Sonrasında ise buraya nasıl geldim ve amacım ne gibi sorulara cevap aramaya başlar. İkinci Dünya Savaşı sırasında savaş alanlarında yok edilmiş Alman, Amerikan ve Sovyet tanklarını tamir ettiğimiz Tank Mechanic Simulator bu tarz oyunlara gönül vermiş insanları bayağı bir oyalayabilir. Oyunda tankların yerlerini bulup çıkarmakla uğraşıyor ve sonrasında her türlü parça tamir, değişim ve boya işlerini yapabiliyoruz. Hatta tamir ettiğimiz tankları test edebileceğimiz bir test alanı bile bulunuyor. Oyunda Türkçe dil desteği de mevcut. Survivalist Invisible Strain sadece tek kişinin elinden çıkma oldukça başarılı bir hayatta kalma oyunu. Zombilerin cirit attığı bir dünyada mücadele verdiğimiz oyunda hayatta kalanların sizi sevmelerini, size saygı duymalarını veya sizden korkmalarını sağlayarak işe alabiliyorsunuz. Onları sıcak tutmanız, beslemeniz, zombilerden, yağmacılardan ve etraftaki her şeyden korumak için bir yerleşim yeri inşa etmeniz gerekiyor. İki kişi co-op olarak da oynayabildiğiniz oyunda Türkçe dil desteği de bulunuyor. Manyak tıpkı adı gibi gerçekten de manyak bir yapım. Her biri farklı özelliklere sahip 6 karakterden birini seçerek bulunduğumuz şehrin altını üstüne getiriyoruz. Tıpkı GTA oyunlarındaki aranma seviyesi gibi bir durum bu oyunda da mevcut. Ne kadar kaos yaratırsanız peşinizdeki güvenlik güçlerinin seviyesi de o kadar artıyor. Amacımız da bayağı ilginç. Bize verilen süre boyunca hayatta kalıp güvenlik güçlerine artık bize karşı nükleer bomba atmaktan başka bir şans bırakmamak. Planet of Lana, Limbo ve Inside gibi oyunlardan ilham almış fakat onların aksine karanlık değil, renkli ve capcanlı bir dünyayı bizlere sunan bir platform ve macera oyunu. Robotların istilasıyla yaşadığı kasabadan kız kardeşi Elo'nun kaçırıldığını gören Lana, kardeşini bulmak üzere en yakın dostu olan hayvanı Mui ile beraber bir maceraya atılır. Mui'yi bazen platform ya da bulmaca kısımlarını geçmek için de kullanabiliyoruz. Oyunda Türkçe dil desteği de bulunuyor. Mother Russia Bleeds ismi hak ettiği değeri görmemiş bir beat'em up oyunu. Aynı ekranda ekranı bölerek co-op olarak da oynayabildiğiniz Mother Russia Bleeds, vahşet kısmında da türün bilinen oyunlarına göre bayağı vahşi sahneler içeriyor. Bu tarz oyunlar genelde 1-2 saate biter ancak bu oyun 5-6 saatlik beat'em up türü için oldukça uzun diyebileceğimiz bir oynanış süresine de sahip.
Ship of Fools iki kişi co-op olarak da oynayabileceğiniz bir roguelite oyunu. Geminizle beraber türlü türlü yaratıkların olduğu tehlikeli sularda ilerliyor ve bu yaratıkları gemimize takıp güçlendirebildiğimiz silahlarla yok etmeye çalışıyoruz. Oyunda ilerledikçe farklı karakterleri de açabiliyoruz. Bu karakterlere oyun içerisinde bulduğumuz relikleri ekleyip çeşitli özellikler de kazandırabiliyoruz. Besiege fizik tabanlı bir yıkım oyunu. Türkçe dil desteği de olan oyunda mancınık ve top gibi ya da hayal gücünüzün sınırlarını zorlayarak birbirinden sıra dışı yıkım silahları üretip her bölümde ya düşman kalesi ya da düşman ordusu gibi çeşitli unsurlara karşı adeta yok etme işine girişiyorsunuz. Rubber Bandits özellikle arkadaş ya da kuzenlerinizle, hatta varsa çocuk ya da yeğenlerinizle inanılmaz keyif alarak oynayabileceğiniz bir parti oyunu. 4 kişi aynı anda oynayabildiğiniz oyunda birbirinden eğlenceli 8 farklı oyun modu bulunuyor. Türkçe dil desteği de bulunan oyunun en büyük artılarından biri de çapraz platform desteği olması. PlayStation, Xbox ya da Steam fark etmeksizin aynı partiye giriş yapıp beraber oynayabiliyorsunuz. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videonun başında da belirttiğim gibi fiyatı ve indirim oranı fark etmeksizin içime sinen oyunlara yer vermeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Muhtemelen önümüzdeki hafta içinde 50 ya da 60 oyunluk bir ücretsiz oyunlar videosu da gelecek. Bunu da tekrar hatırlatayım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoma like atmayı ve de yorum yazmayı unutmayın. Discord kanalımın da linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Dileyen arkadaşlar oraya da gelebilir. Bir sonraki videoda görüşene dek diyelim. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.